Sibel. Ay baksana bugün neler aldım. Bak bak. Şuna bir baksana ya. <laughs> Ne kadar tatlı değil mi? Şapkası da var. <laughs> Aa dur. Sibel. <laughs> Şuna baksana.
Ya bu ne ya? Ne kadar minik.
Ama işte dünyanın en büyük mucizelerini o mini minnacık bebekler yaratıyor. Hatırlasana Yiğit Elif'i kabullenmemek için neler yaptı. Kendini paraladı. Ama sonra Kübra bile kıymete bindi. Sırf Elif'in annesi olduğu için. O yüzden sen hiç gardını düşürme kızım. Yiğit'e artık seninle de bir ailesi olduğunu hatırlat. Bebeğinizi hatırlat. Hatırlat ki mutluluğu, aileyi senden başka bir yerlerde aramasın.
Anne ben nerede hata yaptım? Bunları hak edecek ne yaptım ben? Niye mutlu olamıyorum ki?
Ama üzülme yavrum ya. Ne olur üzülme. Bak sen üzülürsen bebeğin de üzülür kızım. Ha? Biraz sabırlı ol. Tamam mı? Hele bir evladını kucağına al. Bak gör her şey nasıl değişecek. Dünyana güneş doğacak. Senin benim elime ilk verdiklerinde ben dedim ki ben bu kız için dünyayı yakarım. Ben senin saçının tek bir teline kurban olurum. Benim dünya güzeli kızım. O yüzden hiç üzülme. Sabırlı ol. Evladın sana güç verecek. İnan bana.
Uçak biletin, hesabın ve sana yurt dışından tahsis edilmiş villan.
Yiğit.
Önce seni bir çıkaralım, sonra anneni de göndeririz. Gözün arkada kalmasın. Bir de yeni evlendiğimiz için bu boşanma olayı biraz uzun sürecek.
Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım Yiğit.
Tamam. Söyle ne söyleyeceksin?
Gel. Gelsene. Ya gel. Annem almış.
Güzel. Ne? Ne diyecektin? Bak Sibel, çok işim var.
Gerçekten anlamadın mı hala?
Neyi? Ya bak lütfen lafı dolandırma, gerçekten işim var.
Hamileyim Yiğit. O geceden. Ertesi sabah bunu unutalım dediğin geceden. Eğer şanslıysa, doğabilirse, senin hayatında bir yer bulabilirse... Hala istiyor musun gitmemi? Bir şey söylesene. Ya Allah kahretsin Yiğit, bir şey söyle.
Sibel. Sibel. Ben çok üzgünüm, tamam mı? Yani gerçekten hiçbir şeyin böyle olmasını istemedim. İşler çığırından çıktı. Bak. Ağlama. Lütfen. Lütfen. Ya bak. Benim ne olduğum, ne yaptığım ortada. Seninle yaşadıklarımız da ortada. O yüzden benim ne istediğimi boş ver. Sen gerçekten bu çocuğu istiyor musun? Ya bak, bu çocuk oyuncağı değil. Dünyaya bir can gelecek.
Bunu bana mı söylüyorsun Yiğit? Onu içimde taşıyan benim.
Evet, sana söylüyorum. Çünkü eğer bu çocuğu doğurursan, hırs yüzünden doğurmanı istemiyorum. Sonra hata yaparsın.
Ben senin çocuğunun annesi olmak istiyorum Yiğit. Çok istiyorum. Ama normal bir hayatımız olsun istiyorum. Güvende olalım istiyorum ve yanımda olmanı istiyorum.
Ben hiçbir zaman istediğin yerde olamam Sibel. Ama eğer bu çocuğu doğurmaya karar verirsem, o zaman üzerime düşen ne varsa yaparım.
Bana bak Yiğit. Gözlerimin içine bak. Lütfen. Ben sana bir aile vermekten bahsediyorum. Gerçek bir eş olmaktan bahsediyorum. Ben senden bir şey dilenmiyorum Yiğit.
Sibel, bilmen gereken bir şey var. Eğer Kübra kabul etseydi onunla evlenecektim.
Neden? Neden şimdi? Kübra neden şimdi kıymetli oldu? Lütfen söyler misin?
Çünkü baştan beri olması gereken bu.
Ama sen onu sevmiyorsun Yiğit.
Nereden biliyorsun?
Tamam. O zaman konuşacak bir şeyimiz kalmıyor. Sana ihtiyacım da yok. Ben çocuğuma bakarım. Bırak gideyim.
Sibel.
Çıkar mısın lütfen? Kendimi hissetmiyorum zaten. Sonra konuşuruz.
Peki. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa seslen.
Sana ihtiyacım var benim. Sadece sana. Gerizekalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.